Onca spermin arasından birinci ben gelmişim ya. Bundan büyük başarı mı olur yani? <laughs>
Hayatımdaki çoğu insandan duyduğum şeyler şöyleydi bak. Ya bu nasıl insan? Sorumlulukları yok. Allah belasını versin. Vay piç. Bundan adam olmaz. Dediler dediler. Şimdi mis gibi bir tane erkek evladım oldu. Çok güzel. En büyük başarı hikayem. Ya.
İnsanlara hak ettikleri değeri verdim. Hiçbir zaman ne fazlası ne de eksiğine. Belki biraz eksiği olabilir. Teşekkürler, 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 teşekkürler.
Hayatımdaki en büyük başarı iki tekerlekli bisikleti sürmeye başladığım andı. O gün çok özeldi. Anlatılmaz.
Yes be. Ananı sikeyim.
Çoğu insan üçlü dörtlü çeker ama bak ben bir tane çektim. Baksana neylerle mutlu oluyoruz ya. Durum o derece vahim.
Sen adam olmazsın. Senden bir bok olmaz. Sen bir şey yapamazsın. Sen okul okuyamazsın. Bunları diyen herkesi utandırmak oldu.
Bu benim hep işime doğru orantılı gitti aslında. Ne bileyim, küçükken arda arda futbol şampiyonlukları. Biraz daha büyüyünce liseyi kazanmak olsun. Ondan sonra basketbol şampiyonlukları. Yani bir amaca ulaştığında, bunun sonrası mutlu oluyorsan en büyük başarı odur bence.